Sistem dengedeymiş. F kuvvetinin doğrultusu değiştirilmeden değeri arttırılırsa diyor. F zaten T2 demek. Dolayısıyla T2 de artmış oluyor. T3 demek P demek. O yüzden de T3 zaten değişmiyor oluyor. Şimdi T1 nasıl değişir, teta açısı nasıl değişir diye sorulursa hani teknik olarak bu F kuvvetiyle buradan çekildiği zaman bu teta açısının değeri de ne olacaktır? Otomatikman artacaktır. Şimdi teta açısı artacaktır. F artacak. T3 değişmeyecek. Bileşkesi olan T1 de otomatikman ne olacaktır? Artacaktır. Yani teta açısı artar. T1 ip gerilmesi artar. T2 gördüğünüz gibi artar. T3 değişmez. İkisi birden değişmez dediği için bunu da işaretlemeyeceğiz. Fakat hani Lami teoreminden falan bakan arkadaşlarımız olabilir. Lami teoremi ne diyordu? Karşısındaki açıya da bak diyordu. Mesela T3. T3'ün karşısındaki açı şuradaki açı da sinüs bir alfa 3 diye yazayım. Eşittir diye yazıyoruz ya böyle mesela F diyoruz, T1 diyoruz. Aynı mantıkla işte F bölü karşısındaki açı şuradaki açı sinüs işte alfa 2 falan diyelim. Şimdi bu şekilde yazıldığında hem bu açı değişiyor, hem bu açı değişiyor, hem bu kuvvet değişiyor. Bu sadece sabit kalıyor. Yani çoklu değişme meydana geldiği için bunu Lami teoreminde yorumlamak çok zordur gerçekten de. Değerleri vererek de netleştirmek gerekir. Evet, T3'ün karşısındaki açı da değişiyor ama T2'nin karşısındaki açı da değişiyor. Sadece T1'in karşısındaki açı sabit kalıyor. O yüzden yani iki tane açının birden değişmesinden dolayı Lami'den yorumlamak zor olacaktır. Direkt bu şekilde düşünmek daha kolay olacaktır. İyi günler dilerim.